Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TYT Türkçe'de netlerinizi en hızlı nasıl artırabilirsiniz ve yüksek netlere nasıl gelebilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi neden yüksek netlere dedim, neden fullemek demedim? Kapakta full net görüyorsunuz, 40 doğru 0 yanlış. Bunu neden koydum diye sorarsanız. Şimdi arkadaşlar gerçekçi olmak gerekirse TYT Türkçeyi fullemek gerçekten çok zor bir şey. Hani imkansız demeyeceğim. Hiçbir şey hayatta imkansız değildir. Gerçekten çabalarsanız her şeyi başarabilirsiniz. Ama TYT Türkçe gerçekten fullemesi çok zor bir ders. Neden? Zaten YKS bir şans sınavı. Hani siz ne kadar çalışırsanız çalışın bilmediğiniz tarzda bir soru karşınıza çıkabilir sınavda ve yapamayabilirsiniz. Bu çok normal bir şey. Zaten istatistikleri koyacağım bulabilirsem siz de bakabilirsiniz. Hani bir gidin AYT matematiğe bakın ne kadar kişi fullemiş. Bir de TYT Türkçe'ye bakın. Neredeyse YKS'de her sene en az fullenen derslerden birisi oluyor. 40'ta 40 yapmak Türkçe'yi gerçekten çok zor bir şey. O yüzden TYT Türkçe'de hiçbir zaman hedefiniz fullemek olmamalı. Şu anlamda fullemek olmamalı. Yani tabii ki 35 üstü netlerin hepsi bence TYT Türkçe'de çok iyi netlerdir. Yani her zaman en iyisini hedeflemeniz lazım. Fakat bazıları TYT Türkçe'de çok takıntılı olabiliyor işte. Her soruyu çok iyi anlayacağım. Paragrafları işte sonuna kadar okuyor, didik didik ediyor böyle. Hani fullemek için yani hani 40'ta 40 yapmak için böyle çok üzerine düşüyor. Aşırı detaylı okuyor soruları. Bunun sonucunda ne oluyor? Hem TYT Türkçeyi fullleyemiyorsun. İşte hani iyi bir net yapsan bile hani sen Türkçeyi bir saat sürede bitirdikten sonra hiçbir anlamı kalmıyor TYT sınavının. Neden? Hani sen kendin branş denemesi çözerken belki iyi hava hoş, oh 36 net yaptın ama işte ne kadar sürede bitirdiğin de çok önemli TYT Türkçeyi. Bu yüzden işte ben bu videoyu çekiyorum. Burada diğer derece öğrencilerin bahsetmediği şeylerden de bahsetmeye çalışacağım. Yani TYT Türkçe teoride evet kolay bir ders. Dil bilgisini bitirirsin, paragrafı bir şekilde konularını bitirirsin, anlarsın. Zaten 30-35 netlere gelmek kolaydır. Ama bunu hem yüksek net yapıp hem de hızlı şekilde bitirmek önemlidir sınavda. Çünkü zaten TYT matematik çok vakit alıcı bir ders oluyor. Bakın her sene TYT Türkçe genel olarak TYT yorumlarına bir bakın. En zor ders hep TYT Türkçe olarak bahsedilir. Hiçbir zaman TYT matematik çok zordu ya işte beceremedim, yapamadım denilen bir sene olmaz. İşte 2021'de zaten genel olarak sınav zordu. Onu es geçiyorum. Onun için TYT matematik zaman alıcıdır. TYT Türkçe genelde biraz daha zordur. Yani TYT Türkçenin zor olmasının sebebi de zaman alıcı olması. Ama zaten yani mecburen böyle yapmak zorundalar. Adam elemek zorundalar, anladınız mı? Siz o TYT Türkçeden 50-60 dakika gibi sürelerde çıkıyorsanız TYT matematiği yetiştiremezsiniz. Bu da sizin normal yaptığınız netten daha düşük bir net yapmanıza sebep olur. Belki sen denemede işte 40 dakikada çok rahat bitiriyorsundur. Ama işte süre tutmuyorsundur branş denemesi çözerken falan. İşte hani başlatıyorsundur kronometreyi. Bazen 45 dakikada, bazen 50 dakikada, bazen 30 dakikada bitiriyorsundur. Sınavda karşına bir gelir. Sen işte süre tutmamaya alışmışsın. İşte belirli bir sürede bitirmemeye alışmışsın. Rahat rahat çözüyorsun. İşte böyle anlamaya çalışıyorsun. Yine fullemeye çalışıyorsun falan. Bir bitiriyorsun Türkçeyi, bir saat geçmiş.
Ne yapacaksın? Hani sosyal fende de birkaç sinir soru çıktı, onlara takıldın. Matematiğe kaldı 50 dakikan. Nasıl bitireceksin 50 dakikada? Zor. Yani Türkçeyi bir saatte bitirmek mi, matematiği 50 dakikada bitirmek mi? Hani Türkçe daha hızlı bitebilen bir ders değil mi? Sen o bir saati matematiğe ayırsan daha faydalı olmaz mı? İşte böyle düşünmek lazım. TYT Türkçe sene içerisinde çalışırken de çok aşırı böyle bir yoğunlaşmaya gerek yok zaten. Ben bundan bahsediyorum. Hani gidin derece öğrencilerinin netlerine bakın. Yani kaçı Türkçeyi fullemiş ki? Türkçeyi fulleyenler de var, okey, ama hani hepsi daha önemli derslere odaklanıyorlar. Atıyorum işte AYT matematiğe odaklanıyor, TYT matematiğe odaklanıyor, yok TYT fene odaklanıyor, edebiyata odaklanıyor. Zaten hani Türkçe'ye ayıracağın vakti bunlara ayırdığında hem daha efektif bir şekilde hem de daha emeğinin karşılığını alabileceğin bir şekilde bu dersleri fullleyebiliyorsun. Ama TYT Türkçeyi sen kusursuzlaştırmaya çalıştıkça o kadar batarsın. TYT Türkçe'de yapman gereken belli şeyler var. Zaten onlardan bahsedeceğim ben. Bundan sonra da artık <laughs> Allah'a havale ediyorsun, çözüyorsun. Hızlı bir şekilde çözüyorsun tabii ki de. Dediğim gibi 40 dakikayı asla geçmiyorsunuz. Denemelerinizi de geri sayım şeklinde çözün. 40 dakika süre tutuyorsunuz. 40 dakikayı tuttunuz. Ondan sonra atıyorum 35. soruda alarm çaldı. Tamam. O denemeyi bırakacaksın. Sen 35 soru üzerinden değerlendireceksin kendini. Asla genişletmek olmayacak. Genişletme gibi bir şansınız yok. O 41 dakika bile olmayacak. Maksimum 40 dakikada denemeyi bitirin. Tabii 30 dakikada bitiriyorsan ne ala, süper. 30 dakikada tabii bitirmek biraz hayal normal sınavda ama yani gerçekte normal sınavda da 40 dakikada bitiremedim diye panik olmayın. Daha gerçi normal sınava çok var ama işte hani sen 40 dakikada kendini bitirmeye alıştırdığında zaten emin ol ki normal sınavda maksimum 45 dakikada o sınavı bitireceksin. Ne kadar zor bir soru karşına gelirse gelsin. Hani sen sene içerisinde tüm sınavları 35-40 dakikada bitiriyorsun. Sınavda 50 dakikada bitiriyorsun. Hani böyle bir şey çok anormal olur. Hani ya çok stres yaparsın ya odaklanamazsın. Hani anca bundan bir sebepten olur. Evet, dediğim gibi en önemli şey Türkçe'de süre tutmak, paragraflara hakim olmak ve kısa bir sürede bitirmek. Bunun dışında bahsedeceğim şimdi çalışma stratejisine gelelim. İlk olarak dil bilgisini bitirdin. Eğer sen şu an TYT Türkçe'ye çalışmaya başlamadıysan TYT Türkçe en geç ne kadar da bitmeli? Bana sorarsan en geç 1-2 ayda bitmeli. Şu an Ekim ayında bu videoyu çekiyorum. Şu zamana kadar TYT Türkçe konularını bitirdiysen süper zaten. Eğer hiç çalışmaya başlamadıysan bana sorarsan Kasım Aralık gibi, en geç Kasım sonu Aralık gibi TYT Türkçe konuların bitiyor olmalı. Kimisi var paragraf konu anlatımına çalışmıyor. Bence bu da bir hata. Çünkü paragraf konu anlatımı da çok önemli bana sorarsanız. Hani paragraflar böyle bodozlama çözülmüyor. Farklı farklı paragraf türleri var. Akışı bozan cümle var, işte şeylere konu tamamlama var, karışık veriyor işte paragrafa akışını bulma var. Ondan sonra ana fikir var, farklı farklı tarzda paragraf soruları var. Hepsinin farklı çözüş teknikleri var. İşte bunları öğrenmeden paragraflar böyle bodozlama çözülmüyor. Nasıl matematikte problemleri sen her problemin farklı çözüş tekniği var, ne bileyim kesir problemleri var, sayı problemleri var, işte karışım problemleri var. İşte bunları öğrenmeden çözmen biraz zor oluyor. O yüzden mutlaka paragraf konu anlatımında çalışmanız gerekiyor. Dil bilgisi konuları ayrı zaten. Dil bilgisi konularını bitirdikten sonra notlarını aldın. Yazım kuralları, ne bileyim Noktalama işaretleri. Hadi anlatım bozukluğuna da çalışın bu arada. Çünkü anlatım bozukluğu hani çıkmıyor ama çok zor da bir konu değil. Riske atmaya değer mi? Değmez. Kimisi var çalışmayın der ama yani maksimum 2 saatte bitirebileceğim bir konu. Çalış gitsin yani, ne olacak? O yüzden dediğim gibi tüm dil bilgisi konularını bitirdikten sonra paragraf konu anlatımını da bitiriyorsunuz. Sonra zaten branş işlemelerine geçiyorsunuz. Şimdi size izlemeniz için önereceğim birkaç kanal var. İlk olarak benim hocam Kadir Gümüş. Zaten bu kanalı çoğunuz biliyorsunuzdur. Yine de çok güzel anlatan bir hoca. Gayet açık ve net anlatıyor. Dil bilgisi olsun, paragraf olsun yararlanabilirsiniz. Ondan sonra Rüştü Hoca. Rüştü Hoca'yı da herkes biliyordur. Fakat şöyle söyleyeceğim. Rüştü Hoca'nın dil bilgisi gerçekten çok iyi. Dil bilgisi konusunda çok özel taktikler veriyor. Yani gayet açık ve net anlatıyor. Fakat paragrafı çok tartışmalı olan bir hoca. Hani paragraf teknikleri gerçekten güzel ama bazı paragraflarda size diyor ki işte paragrafın başını okumayın. Çiziyor çiziyor böyle. Sadece sonunu okuyun. Ben çok önerdiğim bir taktik değil. Mutlaka paragrafın tamamını okumanızı öneriyorum. Çünkü YKS'de size öyle ters köşe yapabilirler. Hiç belli olmaz. Paragrafın tamamını okuyorsunuz. Sadece belli konularda atıyorum. Ana fikri sorduysa adam sana ana fikri bir zahmet başta söylemez yani. Sonda söyler. O yüzden son kısma odaklanacaksınız ama başı da okuyacaksınız. Bu tarz şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Ondan sonra hocalara geldik. Onur Hoca. Bu da gerçekten eskiden çok izlenen bir hocaydı. Şu an underrated, çok bilinmeyen bir hoca olduğunu düşünüyorum. Onur Hoca'dan da faydalanabilirsiniz. Hem dil bilgisi hem paragraf. Çok iyi bir hoca olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra Tonguç Kampüs kanalı. Hani Tonguç'u herkes biliyordur. Bazıları belki ön yargılı olabilir. Biraz da ortaokula yönelik falan filan diye. Ama Kampüs kanalı gerçekten çok başarılı bir kanal. Hem Türkçe için hem edebiyat için. Diğer dersler için de iyi tabii. Hani şu an onlardan bahsetmediğim için. Ama Türkçesi gerçekten çok kısa ve öz anlatıyorlar. Dersleri çok böyle hani uzatmıyorlar. Kısa ve net şekilde size bilgiyi veriyorlar ve öğreneceğinizi öğreniyorsunuz. Zaten çok detaylı bir şekilde çalışmaya gerek yok Türkçe'de. Bu yüzden Tonguç Kampüs kanalı da size öneriyorum. Son olarak Türkçenin matematiği. Bu kanalda konu anlatımından ziyade biraz daha böyle hap bilgiler, böyle nokta atışları tarzında, tabii konu anlatımları da var. Bilgiler veriyor. O yüzden bu kanaldan da faydalanabilirsiniz. Hepsi çok faydalı kanallardır. Zaten hani çok fazla da dağıtmaya gerek yok işte. Konu anlatımını izleyeceğiniz kanalları seçin. Bu kanallara da abone olun. Attığı böyle tek soruluk çözümler olur. İşte genel bilgiler olur. Onları izlersiniz, takipte kalırsınız. İşte bilginizi taze tutmak için bu da bilgiler. Tamam. Şimdi soru bankasını nasıl çözeceğiz? Benim önerim dil bilgisinden maksimum 1-2 tane kaynak çözmeniz. İşte bir tane zaten garanti çözeceksiniz ama maksimum 2 tane, yani 3 taneye çıkmanıza hiç gerek yok. Benim tavsiyem işte dediğim gibi genel olarak dil bilgisi kitabını ayrı alın. Türkçe'de paragrafı ayrı alın. Dil bilgisini ve paragrafı ayrı tutun. Zaten ikisinin bir arada olduğu Türkçe kaynağı var mı? İlla ki vardır ama dediğim gibi önce dil bilgisi konularını işledikten sonra testlerini çözüyorsunuz. Sonra işte dediğim gibi paragraf konularını da işlerken paragraf sorularını ayrı çözüyorsunuz. Bu şekilde Türkçe konularını bitiriyorsunuz. Şimdi de birkaç kaynak önerisi yapacağım. Sonra ise çok değerli taktikler vereceğim. O yüzden izlemede kalın.
Önereceğim bazı kaynaklar var. İlk olarak 3-4-5'in soru bankası. Türkçe için gerçekten faydalıdır. Hem soru bankası olsun hem denemesi olsun. Denemesinde de çok gerçekten orijinal tarzda sorular var ve zorlayıcı sorular var. Biraz da sona yakın çözebilirsiniz denemesine. İşte böyle sınava yakın. Çok moralinizi bozmasın. Çünkü başlarda işte kolay orta zor şeklinde gidiyor gerçi. Kolay soruları başta çözebilirsiniz ama zor denemeleri biraz daha sona saklayın diyorum ben. Çok zorlayıcı tarzda sorular var. Onun dışında X-Ray arı, bunun işte denemelerini çözebilirsiniz. Gerçekten denemeleri orijinal oluyor. Hem dil bilgisi soruları olsun hem paragraf soruları olsun. Gerçekten güzel sorular var. Ondan sonra Limit'in Dil Bilgisi kitabı. Bu kronometre diye geçiyordu. Hem dil bilgisi kitabı hem paragrafta kronometre diye geçiyor. Yani testlerde size süre veriyor. Atıyorum bu testi 10 dakikada bitirmen lazım falan filan diye. O gerçekten çok faydalı oluyor. Aynı şekilde Limit'in denemesini de alabilirsiniz. Zaten Limit sözel derslerin şahıdır bence. O yüzden Limit'in bu Türkçe kaynaklarının hepsinden yararlanabilirsiniz. Bunun dışında çok bilinmeyen bir kaynak önereceğim. İnce Detay'ın paragraf kitabı. Baştaki soruları, paragraftaki sorulara yani konu anlatım şekline gidiyor. Akışı bozan cümle işte atıyorum. Ana fikir falan filan. En sonunda denemeleri var ve gerçekten çok zorlayıcı denemeler. Bunu da sınava yakın çözebilirsiniz. Son olarak Bilgi Sarmal'ın denemelerini önereceğim. Denemeleri biraz daha böyle başlangıç orta seviye arası. İlk olarak Bilgi Sarmal'ın Türkçe TYT denemeleriyle başlayabilirsiniz. Biraz daha kolay tarzda ve daha yüksek netler yapabileceğiniz bir kitap. Bir de paragrafik kitabını önereceğim. Hem paragrafik hem de paragrafix. Bunda da şöyle gidiyor. İlk başta işte paragraflar 4 tane, ondan sonra 8 soru oluyor, 16 soru oluyor, böyle fazlalaşıyor. İşte sizin günlük 20 tane paragraf çözme hedefiniz varsa atıyorum 5 tane çözebilirsiniz ve içinde karma tarzı sorular olması çok iyi işte. Hani bir tane paragraf türünden yok. Her denemede, her işte testte farklı farklı türde paragraflar oluyor. İşte paragrafik de çözebilirsiniz, paragrafik de çözebilirsiniz. Ya zaten paragrafı şimdiden başladığınız sene sonuna kadar kesintisiz her gün çözüyor olmanız lazım. Ya deneme çözeceksiniz ya paragraf çözeceksiniz. Hani dil bilgisi kitabı tamam bir iki tane bitirdin. Artık branş denemeleriyle devam ettireceksin dil bilgisini. Ama paragrafı her gün düzenli çözüyor olman lazım. Problemi de aynı şekilde tabii ki. Evet, önereceğim kaynaklar bu kadardı. Şimdi bu kaynakları nasıl çözeceğiz? Şimdi dil bilgisini nasıl çözeceğinizi biliyorsunuz. Konuyu işledikten hemen sonra çözülüyor bildiğiniz gibi. Paragrafı da aynı şekilde. Günlük paragrafı zaten şu an bile çözüyor olmanız lazım. Ama mesela paragraf konu anlatımı izlediniz ya, o gün işte akışı bozan, hep onu örnek veriyorum ama denk geldi öyle. Akışı bozan paragraf konusunu işlediniz. Ondan sonra onun testlerini bir hafta boyunca çözdünüz. İşte günde 20 soru olacak şekilde bitirdiniz. Tüm paragraf konularını böyle bitirdiniz. Artık siz tüm paragraf konularını biliyorsanız Her gün farklı tarzda deneme şeklinde paragraflar çözmeniz lazım. Zaten bunun hangi kaynaklarda olduğunu size söyledim. Bu kaynaklardan her gün farklı tarzda sorular görmeniz lazım. İşte her gün ana fikir sorusu da görmen lazım. İşte genel yargı sorusu da görmen lazım. Hangisine ulaşılamaz sorusu da görmen lazım. O yüzden her gün 20-25 arası paragraf sorusu çözmenizi öneriyorum ama bu paragraf sorularının da hepsinin farklı türde olmasını öneriyorum mutlaka. Branş yemelerini nasıl yapacaksınız? Ben haftada işte 3-4 arası TYT Türkçe branş yemesi çözmenizi öneriyorum. TYT Türkçe branş yemeleri çözmediğiniz günler ise paragraf çözeceksiniz. Branş yemesi çözdüğünüz gün ekstra paragraf çözmeye zaten gerek yok. Çünkü o branş yemesinin içerisinde 20-22 tane paragraf sorusu oluyor. Ve TYT genel denemeleri de çözüyorsanız TYT genel denemesi çözdüğünüz gün zaten Türkçe de çözdüğünüz için o günde paragraf veya branş denemesi yapmanıza gerek yok. Şu an en az haftada bir zaten TYT genel denemesi çözüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Konularınız bitmediyse de bitirdikten sonra veya bitirmeye yakın mutlaka genel deneme çözmeye başlayın. Genel deneme çözmediğiniz günler ya branş denemesi ya da paragraf. İşte düzen şu şekilde oluyor. Bir gün genel deneme, işte atıyorum 3 gün branş denemesi, 4 gün işte diğer 3 günde paragraf çözersin. Her gün 20 paragraf şeklinde ilerlersin. Tabii branş denemelere konularınız bittikten sonra çözmeniz daha doğru. Genel denemelerde aynı şekilde. Genel deneme tabii biraz daha önemli, işte netinizi, genel netinizi görmeniz için falan. İşte konularınız bitene kadar da her gün paragraf çözmeye devam edin. Dediğim gibi paragraflarda farklı türde olmasına lütfen dikkat edin. İlk konuları öğrendiğinizin dışında öğrenirken tabii ki belirli türde paragraf soruları çözebilirsiniz. Sonra genel deneme tarzında paragraf sorularından ilerlemeniz gerekiyor ki her paragrafa her gün biraz daha alışın. Ya atıyorum işte sen bir paragraf sorusunu sürekli yanlış yapıyorsun, sürekli yanlış yapıyorsun. Hep aynı türde soruyu yanlış yapıyorsun. Ha, o zaman açarsın. O gün sadece o türden soru çözersin. O türü güçlendikten sonra tekrar genel paragraf soruları çözmeye devam edersin. Bunun dışında benim bir tane deneme çözme taktiğim vardı. Son olarak bundan bahsedeceğim ve videoyu bitireceğim. Çok önemli bir taktik ve güzel bir taktik ama bu da dediğim gibi konularınızı bitirdikten sonra, biraz daha Türkçeyi oturttuktan sonra kullanabilecek bir taktik. İki tane denemeyi alıyorsunuz ve üst üste çözüyorsunuz. Evet, 80 soru şeklinde çözüyorsunuz. Buna da <clears throat> 80 dakika süre tutuyorsunuz zaten. Normal bir deneme için 40 dakika, diğer deneme için 40 dakika oluyor. Ve inanın ki bu sizin hem hızınızı hem de odaklanmanızı çok arttırıyor. 80 soruyu aralıksız birinci sorudan 80 soruya kadar çözdüğünüzde hem odağınız hem hızınız çok artıyor. Ve Türkçe netlerinize gerçekten çok güzel bir artış sağlıyorsunuz. Atıyorum 80 soruda 75 net yapsanız, yani öpün başınıza koyun. Hani bir de 80 dakika içerisinde bunu yapabiliyorsanız gerçekten çok güzel netlere de ulaşırsınız 40 soruda. Bu sizin belki çok canınızı sıkabilir evde çözerken ama emin olun ki normal sınavda dayanıklılığınızı çok arttıracak. Ne kadar zor paragraf gelirse gelsin diyeceksiniz ki ben 80 soruyu aralıksız çözüyordum. 40 soruyu mu çözemeyeceğim diyeceksiniz ve dediğim gibi bu taktiği de artık çok sıkıştığınız zamanlar kullanabilirsiniz. Her zaman yapmanızı da önermiyorum. Sizi çok sıkar çünkü. Yani artık belirli bir seviyeye geldikten sonra haftada 2 falan filan bu taktiği de uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi son olarak Türkçe'de gerçekten biraz şans işi. Hani her şeyi, tüm dil bilgisi kurallarını çok iyi bilirsin. Paragrafların her türüne çok iyi çalışmışsındır, etmişsindir. Sınavda bir şeyi yanlış okursun, dikkatsizlik yaparsın, bir yanlış yaparsın. Türkçe'de hedefiniz çok detaylı, her şeyi çok hızlı veya çok hızlıdan kasıt çok böyle detaylı okuyayım, kusursuz çözeyim olmamalı. Yani belirli bir sürede belirli bir soruyu yetiştirmek olmalı. Ben hep söylüyorum, dediğim gibi 40 dakika 40 soru için idealdir. Ya bazı paragraflar daha uzun sürebilir. Tabii 45 dakikaya falan filan sürebilir ama siz normal denemenizde artık onu 40 dakikaya sabitlemeniz gerekiyor. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı TYT Türkçe ile ilgili. Artık bunları yaptıktan sonra TYT Türkçe'de hiçbir sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum. Hem konu anlatımı konusunda hem soru çözümü konusunda. Ekstra bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım mutlaka. Video önerilerinizi de bekliyorum. Yeni videolarda gelecek, takipte kalın. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.